Dün akşamki programımızda Deccal hakkında söylediğiniz şeyler hadis kaynaklarıyla e, inceledim diyor. Söylediğiniz şeyi bizzat aktarıyorum. Deccal şu an için manevidir. Şahsı manevidir, manevidir demiş. Daha önce Deccal şahıs olarak çıkmıştır. Mehdi de onun şahsı manevisini yok edecektir demiştiniz. E, doğru. İşte çıkmış. Darwin çıkmış. Efendim komitesi var. Stalin, Lenin, Troçki, efendim ve diğer kan dökücüler işte Pol Pot, Mao, efendim. Mehdi de onun şahsı manevisini yok edecektir demiştiniz. Madem ki önceki yıllarda Deccal şahıs olarak çıktıysa şu an şahsı manevi durumundaysa neden hiçbir kimse Deccal'i şahıs olarak göremedi? Niye? Darwin'i herkes gördü. Çoluğu çocuğu bütün sokak. İşte niye görmeyen olur mu? Herif ne gizleniyor mu? Çarşafa mı girdi herif işte? <laughs> Ortada değil mi o? Fotoğrafları falan var. Saç sakal birbirine karışmış. Aynı hadislere gibi. Kısa boyludur diyor. Doğru. Bacakları yamuktur diyor. Doğru. Saç sakalına karışmıştır diyor. Ya, rüzgar vurdukça dağılır diyor saç sakalı diyor. O da bir gemisi vardı onun. Neydi?
Beagle.
Beagle mı? Beagle. İki gıl değil. Tamam. İnşallah. Ee, yani gördü millet. Stalin'i falan hepsini gördüler. Oysa ki Deccal'in fitneleri o kadar büyük olacak ki onun şahıs olarak göremeyen insan kalmayacaktır. Şöyle ki bir hadis-i şerif size sunmak isterim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şimdi ben onu Deccal'i size öyle bir vasıflandıracağım ki hiçbir peygamber onu o biçimde vasıflandırmamıştır. O önce ben bir peygamberim diyecektir. Halbuki benden sonra hiçbir peygamber yoktur. Sonra ikinci bir iddiada bulunacak. Ben Rabbinizim diyecektir. Halbuki siz ölünceye kadar Rabbinizi göremeyeceksiniz. Ve o gözü sakattır. Halbuki Rabbinizin gözü sakat değildir. Ebu Allame el-Bahili radıyallahu anh sekiz. Bu hadisten de anlaşılacağı üzere bütün insanlar Deccal'ı şahıs olarak görmeleri gerekiyor. Fakat bin dört yüzlü yıllardan bu yana hiçbir şekilde tek gözü kör olan ve ilahlık taslayan Deccal çıkmamıştır. Lütfen bizleri daha ayrıntılı bir şekilde aydınlatın. Çok sevineceğim. Bursa'dan Yağmur. Şimdi bazen bir gözü kör olur, sen fark edemezsin. Yani değil mi? Bakar körler vardır, Allah vermesin. Bir gözü kör olur. Bir gözü, tek gözü görür. Sen onu görüyor zannedersin. Onun için e, sen dediğime inan. Ben çıktı diyorsam çıkmıştır. Yani ondan sonra. Bir de e, muhtelif deccaller vardır. Onlar birbirine karıştırmamak lazım. Yani mesela otuza yakın deccal çıkacaktır Mehdi devrinde. Bir tane değil. otuza yakın. Ama bunlardan bir tanesi en büyüğüdür. İşte Darwin en büyükleridir, en azgınlarıdır. Yani çünkü bakın bir milyar insanın ölümüne bir milyara yakın insanın da sakatlanmasına sebep oldu adam.
Dünya tarihinde görülmemiş bir katliamdır bu. Ve dünya tarihinde böyle bir olay yok. Dünya zaten ömrü içerisinde dünyada ya iki yüz milyon olmuştur en fazla, ya en fazla yüz milyon olmuştur. Katliam olduğunda beş bin kişi, on bin kişi, en fazla yirmi otuz bin kişi. Hadi olsun olsun da yüz bin kişi katloluyor. Ama adam bak biz devirde bir milyar insanı katletti. Yüzlerce şehri, kasabayı yerle bir ettirdi. Bir milyara yakın insanı sakat bıraktı. Bütün insanları sevgisizliğe sevk etti. Büyük bir bölümünü. Dini yeryüzünden kaldırdı. Dünyanın, dünyanın yüzde doksan dokuzunu dinsiz imansız hale getirdi. Böyle bir tahribat dünya tarihinde hiç yok. İlk defa oluyor. Zaten buradan hemen anlaşılıyor. Yani en büyük tahribat olduğuna göre bu o. İnşallah. E biz de en büyük deccale karşı mücadele veriyoruz. Yoksa muhtelif deccaller var. Mesela sarıklı deccallerden de bahsediyor Peygamberimiz. Başında sarık olacak diyor deccal. Mesela onlara yetmiş bin kişi uyuyor. Mesela o deccallere yetmiş bin kişi uyuyor. Onların da başları sarıklı diyor ve başları tıraşlıdır diyor. Bunlar da yobaz deccallar. Bak bir dini inkar eden deccal var, bir de din adına çıkan yobaz deccallar var. Bunlar da yobaz deccallar. Bunu da Peygamberimiz anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bak başları sarıklı olarak çıkacaklar diyor. Mehdi'ye karşı mücadele verecekler. Bu Mehdi değil de dinimizi yıkmaya çalışıyor diyecekler diyor. Açık hadislerde var. Ve büyük bir güruh olarak deccaller, yobaz deccaller Mehdi'nin karşısına çıkıyorlar. Efendim, tek gözlüğünü de tespit etmeniz mümkün değil. Zaten e, mümin olan anlar diyor. Gözü börtlektir diyor. Dışarıdaki. O da izafi. Yani börtlek deyince böyle tiroid hastası gibi sokağa çıkmış anlamında değil. Yani asıl belirleyici vasfı Deccal'in yaptığı tahribattır. Mehdi'nin de asıl belirleyici vasfı yaptığı tamirattır. Onun tamiratından Mehdi anlarsın, onun da tahribatından Deccal anlarsın. Yani ana özellikleri budur. Bilmem arz edebildim mi? Efendim. İnşallah.